Evet, 5. sınıf öğrencilerimiz, kanalıma hoş geldiniz. Şu an kitabımızın 130. sayfasındayız. Page 130, 130'deyiz. Bir reading etkinliğimiz var bugün. Kendi sınıflarıma burayı ödev olarak verdim. Sizler burayı yapmadıysanız öncesinde istiyorsanız eşleştirme etkinliğinizi, daha doğrusu tiklerinizi atın. Ondan sonra videoyu devam ettirirsiniz. Part 4. Read the picture story. Read, okuyun. Picture story, resimli hikayeyi. Which activities are the people talking about? Which activities? Hangi aktivitelerden people, insanlar talk about ediyorlar? Hangi aktiviteler hakkında konuşuyor insanlar? Şimdi videoyu birkaç saniyeliğine durdurup bu etkinliklerin İngilizcelerini hatırlamaya çalışın bakalım. Doğru hatırlayacak mısınız? Şimdi ben sayıyorum. In the first picture, it is skating or roller skating. This is jogging and swimming, ice skating, table tennis, cycling or riding a bike. Let's read the dialogue. Şimdi diyalogumuzu okuyalım bakalım. Gördükçe tiklerimizi atarız. I'm bored, Mom. Ben sıkıldım anne. Let's do something exciting. Hadi yapalım, bir şey yapalım. Exciting bir şey. Eski bir kelime biliyorsunuz exciting. Heyecan verici bir şeyler yapalım. Okay dear. Tamam tatlım, tamam canım. How about jogging in the park? Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda how about'ı teklifte bulunurken kullanıyorduk. About'tan sonra fiile ing geliyordu. Bu da dil bilgisi kuralımızdı. How about'un Türkçesi ise nasıl olur? Parkta koşu yapsak nasıl olur? Dolayısıyla neyi duyduk biz? Jogging'i. O halde jogging'de bir tik olmalı. That sounds boring, Mom. Kulağa sıkıcı geliyor anne. I don't like jogging. Spor amaçlı koşuyu ya da koşuyu, tempolu koşuyu sevmem diyor çocuk. Ne oldu? Refuse etti, yani reddetti teklifi. Would you like to play table tennis? Table tennis geçtiği için hemen şuna tik attıktan sonra would you like, hatta to'yu da çizelim fosforlu kalemimizle ve yazalım. İstemek. İstemek diye not alın. Gerisini siz yazabilirsiniz. İstemek. <clears throat> Would you like to, want'un daha kibar şeklidir. Teklifte bulunurken, yine öneride bulunurken kullanılır. Ondan sonra da yine fiili gördüğünüz gibi to ile birlikte olduğu gibi kullanıyoruz. Would you like to play table tennis? Masa tenisi oynamak ister misin?
But I can't play table tennis well. Ama masa tenisini iyi oynayamam. Let's go ice skating. Let's go ice skating. Ice skating'i de tik attık. Biliyorsunuz let's de yine teklifte bulunurken kullanılıyordu. Let's'in özelliği sonrasında fiili direkt kullanıyorduk. Would you like to da dikkat ettiyseniz to var. Would you like to play? Burada ise let's go. Let's go ice skating. Hadi buz pateni yapmaya gidelim. Burada ING'ye dikkat çekeceğim. Bazen öğrenci diyor ki öğretmenim siz bize ING olmadığını söylemiştiniz let's'ten sonra. Evet, let's'ten sonraki fiilde ING yok. Bakın. Sonrası bizi alakadar etmiyor. Let's'in hemen sonrasında devam eden fiilde ING olmaması gerekiyor. Great idea, Mom. Harika fikir anne. Okay, let's go. Tamam, hadi gidelim dedik. Bugünkü 130. sayfanın ödev kontrolü de bu şekilde çocuklar. Şimdi ufak bir mola veriyoruz.